Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru.
İsteyen istediği oyunu oynasın. İsteyen istediği çabayı sarf etsin. Ben yüreğimden, kalbimden sevdamı, aşkımı hiçbir zaman atmadım. Atmaya da niyetim yok.
Neler gördük neler, baştayken gölgeler, değişti dengeler. Doğruya doğru. Asla pes etmedik, terk edip gitmedik, hakkı çiğnetmedik. Doğruya doğru. Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru.
Bizim içimizdeki Salıpazarı sevdasını, AK Parti'ye olan aşkımızı hiç kimse elimizden alamadı. Evet, almak istediler mi? İstediler. Yok etmek istediler mi?
Umutla yoğrulduk, kalktık ve doğrulduk, yeniden var olduk.
İstediler. İstiyorlar mı? İstedikleri kadar istesinler. La galiba illallah diyoruz. Bize Allah yeter.
Aşkımız temelli, hem yerli hem milli, istikamet belli. Doğruya doğru. Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru. Görüyor bu millet, doğruya doğru. Milletiyle devlet, doğruya doğru. Kulak ver türküye, doğruya doğru. Mesele Türkiye, doğruya doğru.
Tekrar hoş geldiniz hepiniz. Salıpazarı İlçe Başkanlığı adına belediye başkanı adayı olan Yücel abimi tebrik eder ve hakkında hayırlısının olmasını dilerim.
Kıymetli hemşerilerim, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Ben sözlerimin başında Orta Doğu'da yaşanan insanlık katliamı olan katil İsrail'i kınıyor. Filistin'de şu anda ölümü gerçekleşmiş tüm Müslüman kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Bilindiği üzere 40 günü aşkın bir süredir Filistin'de bir insanlık katliamı yaşanıyor. Maalesef biz de buradan izlemekle mecburiyetinde kalıyoruz. Kıymetli hemşerilerim, ben siyaset sahnesinde her zaman Türkiye'nin çok güçlü bir ülke olması gerektiğini, her zaman güçlü olmamız gerektiğini, biz güçsüz olursak kafamıza herkesin bineceğini, dünya çapında bir gücümüzün olması gerektiğini hep anlatmaya çalıştım. Ve dedim ki biz Türkiye olarak Suriyelileri yanımıza alabiliriz. Biz Iraklıları yanımıza alabiliriz. Biz Müslümanların hepsini koruyup kollayabiliriz. Ama bizim gidecek hiçbir kapımız yok. Bizim gidecek hiçbir yerimiz yok. Biz bu ülkede en güçlü bir şekilde mücadelemize devam etmek zorundayız diye hep anlatmaya çalıştım. Allah'a şükürler olsun ki 2001 yılında kurulan AK Parti teşkilatlarımıza 2002 yılında vatani görevimi yaptıktan sonra Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyesi olarak görev almak bana nasip oldu. Hamdü senalar olsun. Bu davada yer almak benim için bir onurdu, bir gururdu. 2002-2004 yılları arası Gençlik Kolu Başkan Yardımcılığı yaptık. 2004-2009 yıllarında gene ilçemizi Gençlik Kolu Başkanı olarak temsil etmeye çalıştık. Şükürler olsun alnımızın akıyla. 2009 yılına geldiğimizde büyüklerimiz bize dedi ki artık yeter, ilçe başkan yardımcılığına geçmen lazım. Hamdolsun 2009-11 yılları arasında da AK Parti Salıpazarı İlçe Başkan Yardımcısı, Siyasi ve Hukuki İşler Başkanı olarak görev yaptık. Ve 2011 yılına geldiğimizde gene büyüklerimiz dedi ki artık yeter, ilçe başkanı olman lazım. 2011 yılında da Allah nasip etti, ilçemi AK Parti'de Salıpazarı ilçe başkanı olarak temsil etme gücü, yetkisi bana verildi. 2011-16 yılları arasında hamdolsun alnımızın akıyla çıktığımıza inanıyoruz. İlçe başkanlığı görevimizi ifa ettik. 2019 yılında da yerel seçimlerinde gerek Salıpazarı Belediyesi gerekse Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olarak görevimizi aldık. Allah'ımıza hamdolsun. Şükürler olsun ki bize bu görevleri tebliğ eden ve yer almayı sağlayan bu güçlü Türkiye yolunda bizleri de bu hareketin içinde bulunduran Rabbime şükürler olsun. Demin dediğim gibi hep güçlü olmak zorundayız. Ülke olarak güçlü olmak zorundayız. AK Parti iktidarında Türkiye'nin nereden nereye geldiğini hep birlikte yaşadık, gördük. Hizmet yapmak çok zordur. 15 yıldır Salıpazarı'nda gerçekten güzel bir belediyecilik anlayışıyla Salıpazarı yönetiliyor. Hamdolsun çok güzel hizmetlere imza attık. 2011-16 yılları arasında ilçe başkanlığı yaptığım dönemlerde Çarşamba Salıpazarı yolu dillere destandı.
Sosyal medyalarda ne anlatıyorlardı? Aşk dediğiniz salıpazarı çarşamba yolu gibi olmalı, hiç bitmemeli. Allah o yolu da bitirmeyi bizlere nasip etti. Hamdolsun bitirdik, bitmeyen aşk bitti, yolumuz da bitti. Şükürler olsun. Gene ilçe başkanlığına geldiğimiz dönemlerde inanın akşam saat 5'ten sonra salı pazarında hasta olunsa iğne yapmaya hemşiremiz yoktu. Bugün şükürler olsun. Devlet hastanemiz var. Yollarımız, keza okullarımız, eğitim alanında yapılan çok güzel hizmetler var. Evet, bunlar kolay hallerle olmadı. Kolay yol kat edilerek yapılmadı. Ankara'lara koştuk. Gecemizi gündüzümüze kattık. Belediye başkanımızla omuz omuza mücadele ettik. Ve AK Parti belediyeciliğinin Salıpazarı'nda ne kadar değerini, önemini hep birlikte gördük. Kıymetli hemşerilerim, 2014 yılında biliyorsunuz yerel seçimler oldu. 2011-14 arası ilçe başkanıydım. Şunu diyorduk ya, biz bu köy yollarını nasıl yapacağız? İnanın mazot dileniyorduk sağdan soldan. Ve 2014 yılında gerçekleşen seçimlerde Büyükşehir Yasası girdi. Hamdü senalar olsun o dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Başkanım Yusuf Ziya Yılmaz da biz mahalle mahalle gezdik. Buradan çıktık. Esat, Tanal, Kızılot, oradan Güzelvatan, Suluca, Konagören arası bir yol haritası çizdik. Ve dedik ki başkanım, biz %80 oy alan bir ilçede parti mensubuyuz. Yollarımızın durumu bu. Ve Allah razı olsun, kendisine gerçekten şükranlarımı ve minnetlerimi sunuyorum. O gün akşam geldi, daire başkanlarına dediği kelime şuydu. Bizim Salıpazarı'nda seçimle ilgili bir kaygımız yok. Bizim Salıpazarı'nda seçimle ilgili bir sıkıntımız yok. Bismillah deyip başlayalım. Bugün hamdolsun Salıpazarı'nın merkezinde bütün köylerimize beton yolla gidebiliyoruz. Bu iktidarın gücüdür. Bu Türkiye'nin gücüdür. Bu birlik ve beraberliğin gücüdür. Demin de dediğim gibi ben belediye başkanıma gerçekten şükranlarımı sunuyorum. Evet, 3 dönemi bittiği için biz de böyle bir yola çıkmak istedik. Dedik ki gençlik kollarından geliyoruz. Genç kardeşlerimizin beklentilerini çok iyi biliyoruz. İlçe başkanlığı yaptık. Vatandaşımızın beklentisinin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Köylerimizdeki, mahallelerimizdeki sıkıntıları biliyoruz. Çözümü yıllardır bu teşkilatlarda görev yaparak edindiğimiz bilgi ve tecrübeyle gerekli ikili ilişkilerimizle daha belediye başkanımızdan sonra daha hızlı bir şekilde biz çözeriz, biz yolumuzda yürürüz istedik. Kendimizde bu gücü, kudreti gördük. Allah'ımıza şükürler olsun. Derler ya, tarlada iz olmayanın hasatta yüz olmaz. Hamdolsun biz tarlada iz bıraktığımıza sonuna kadar inanıyoruz. Hasadının da önümüzdeki günlerde eğer teşkilatımız onay verir, genel merkezimizde aday gösterirse Salıpazarlı hemşerilerimizle birlikte Salıpazarı'nı Hızlı bir şekilde daha ileri bir mevziye götürmek için çaba sarf edeceğiz. Biz Salıpazarı sevdalısı bir kardeşiniziz. Ben hepinizin kardeşiyim. Ben Türkiye'nin en genç ilçe başkanlarından biri seçildim. Allah'ıma şükürler olsun. Alnımın akıyla yaptığıma inanıyorum. Döneminde beraber çalıştığım ekip arkadaşlarım hala burada. Allah onlardan da razı olsun. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Gece 3'lerde biz Konagörenler'de yol açtık. Kar mücadelesi verdik. Orada traktörün tepesinde canımızı tehlikeye attık. Ama canımızın bir kıymeti, bir önemi yoktu bizim için. Bizim için önemli olan Salıpazarı'ydı. Her zaman da Salıpazarı oldu. Bizim içimizdeki Salıpazarı sevdasını, AK Parti'ye olan aşkımızı hiç kimse elimizden alamadı. Evet, almak istediler mi? İstediler. Yok etmek istediler mi? İstediler. İstiyorlar mı? İstedikleri kadar istesinler. La galiba illallah diyoruz. Bize Allah yeter. İsteyen istediği oyunu oynasın. İsteyen istediği çabayı sarf etsin. Ben yüreğimden, kalbimden sevdamı, aşkımı hiçbir zaman atmadım. Atmaya da niyetim yok. Sürecin ne getireceğini bilemiyoruz. 3 tane aday adayı arkadaşımız var. Hepsine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Diyorum ki bu bir yarıştır. Sonucu ne olursa olsun kazanan hep Salıpazarı olsun. Biz aynı partinin, aynı davanın adaylarıyız. Karşılıklı muhalefet adayı değiliz. Hepimiz iddia ediyoruz daha güzelini yapacağız diye. Arkadaşlarımızın da tecrübeleri var. Gerek siyasi, gerekse yöneticilik olarak tecrübeleri var. Onlar da kendine layık gördüler. Diyoruz ki Allah'ım hayırlısını ve Salıpazarı için en güzelini hangimiz yapacaksa ona nasip etsin. Eğer bu işin üstesinden gelemeyeceksem de Allah'ım bana da nasip etmesin. Çünkü burada büyük bir vebal var. Yaklaşık 23-24 bin Salıpazarlı hemşerimizin vebalini sırtımızda taşıyacağız. Gecesiyle, gündüzüyle, hizmetiyle. Evet, bizim Salıpazarı'na bir aşkımız var. İlçe başkanlığı döneminde eksik bıraktığımız, yarım bıraktığımız hizmetler var. Belediye başkanımızla omuz omuza mücadele edip tamamladığımız ama tamamlanması gereken Salıpazarı'nı hızlı bir şekilde ileriye götürmek için daha güzel bir sosyal Salıpazarı, daha güzel bir Salıpazarı ortaya çıkarmak için mücadele etmemiz şart. Bu mücadelede el birliğiyle edeceğiz. Ha oldu ya, Allah nasip etti, aday biz olduk. Halkımız da teveccüh gösterdi, bize bu makama uygun gördü. Ha benim tek başıma yapacağım çok bir şey yok. Yine hep birlikte yapacağız. Salıpazarı'nda sosyal belediyeciliği getireceğiz. Çok güzel projelerimiz var beynimizde, aklımızda. Sadece Şu sürecin hayırlısıyla neticelenmesini, neticelendikten sonra da partimize, ilçemize çıkacak arkadaşımıza hayırlar getirmesini temenni ediyoruz. Değerli hemşerilerim, yıllardır Salıpazarı için mücadele veriyoruz. Derdimiz Salıpazarı'nı hep bir adım daha nasıl ileriye götürebiliriz? Salıpazarı'nda yaşayan her ferdimize daha nasıl güzel hizmetler verebiliriz oldu. Bu gerek Gençlik Kolu Başkanlığımızda, ilçe başkanlığımızda, meclis üyeliği dönemimizde Allah'a şükür mücadelemizi verdik. İnşallah bundan sonraki süreç nasip olur, bize tebliğ edilirse biz kıdem, mevki, makam atlamak için aday değiliz. Salıpazarı'nı kıdem atlatmak için adayız. Biz Allah'a şükürler olsun dünyalığımızı zaten yaptık. Babamdan Allah razı olsun. Dünyalık bize birçok şey yaptı. Hamdolsun kendi mücadelemizde yaptığımız şeyler var. Bu işlerde en büyük destek insanın ailesidir. Şükürler olsun. Eşim Allah razı olsun. Her daim yanımda. Gerek siyasetimde, gerek ailemde, işimde, işlerimin başında bana her daim yanında sonsuz destek vermiştir. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Bu süreçte de her daim yanında olacağına inanıyorum. Gözümüz arkada değil, hamdolsun. İşlerimizi takip eden aile fertlerimiz var. Biz de Salıpazarı sevdasıyla ilçemize ne kazandırabiliriz? Bunun çabası içerisinde olacağız. İnşallah Allah nasip eder böyle göreve teşkilatımız, genel merkezimiz bizi layık gördüğünde geçmişte olduğu gibi değil de daha çok. O dönem ilçe başkanıydık. Her mahallede sorumlu arkadaşlarımız vardı, yönetim kurulu üyelerimiz. Kızıyorlardı bana. Ya biz her cuma köye gidiyoruz. Her cuma akşam burada bir tartışma yaşıyoruz. Adrenalin yaşıyoruz. Hizmet aşkı vardı. Arkadaşlarımız hizmet yarışı yapıyordu. Yönetim kurulu üyesinde tartışma yaşıyordu. Bu hafta grayderi ben götürüyorum, kepçeyi sen götürüyorsun. Allah'ıma şükürler olsun. Biz böyle bir ekiple çalıştık. İnşallah Allah nasip ederse aynı şekilde belediye meclis üyelerimizle de omuzlayarak, paylaşarak her yeri, hizmet alanında, ihtiyaç alanında her zaman sahada olacağız. Belediye başkanını her daim bulacak diye bir kaide yok. Benim meclis üyemi, benim partimin temsilcisi, yönetim kurulu üyemi bulan belediye başkanını bulmuş olacak. Allah'a şükürler olsun. Demin de dediğim gibi bizim tarlada izimiz var. Salıpazarı'nda şükürler olsun alnımızın akıyla yaptığımız birçok hizmetler var. Bugün saymaya kalksak yarın sabaha kadar sayamayız.
Gerek belediye başkanımızla, gerek dönem dönem ilçe başkanımızla omuz omuza Salı pazarında ne yapabiliriz? Salı pazarına ne kazandırabiliriz? İnanın bir gece Ahmet kardeşim buradaydı gözümde. Böyle gece sabahlara kadar yolda gidip gelirdik bize. Benim arkada bir yastığım, bir battaniyem vardı. Sokakta farklı konuşurlardı da bizim gidiş gelişlerimiz böyleydi. Bir battaniye, bir yastık. Hop Ankara'dayız. Ne var? Abi köprü yapılacak. Ankara'dan dönüyoruz. Dönemin bakanı Suat Kılıç Bakanımızı, ismini de vereyim. Dönüyoruz gece 3.30. Halil abi uyumuş yan koltukta. Ben de uyku tutmamış arabada. Geliyoruz. Samsun'a ayak bastık. Bakan Bey beni aradı. Dedi ya Halil Başkan arıyorum ama ulaşamadım. Dedim bakanım yanımda uyuyakalmış, hemen uyandırayım. Hoparlörü açtık. Dedi ki Ankara'ya daha gelmeyin. Bıktık biz sizden. Köprünüz hayırlı uğurlu olsun. Köprünüzü yapıyoruz. Ankara'ya da gelmeyin. Size 3 ay Ankara yolunu yasakladık. Biz böyle çalıştık. Omuz omuza, birlikte. Hep derdimiz, amacımız Salıpazarı oldu. Kendimiz için bir şey istemedik. Dedim ya, benim zaten dünyalım bana fazlasıyla torunuma kadar yeter. Hamdolsun. Şükürler olsun. Babamdan, ailemden şükürler olsun. Biz Salıpazarı için, çocuklarımız için, geleceklerimiz için, mücadele için böyle bir yola çıktık. Ben gerçekten burada sizleri görmekten onur duydum, mutlu oldum. Allah'ıma şükürler olsun ki yani aday olmasam da şu ortamda sizlerin gözünde bakmak, sizinle bir arada olmak, bu onur, bu gurur bize her daim yeter. Ve diyorum aday olsam da olmasam da ben bu davanın neferiyim. Davamdan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Biz bu davayı öyle benimsedik ki inanın 2002'de ben bu davanın içine girdiğimde 2003'lü 2004'lü yıllara gece buradan Samsun'a bayrak asmaya giderdik. İnanın o dönemde böyle organizatörler falan yoktu. Biz canla başla gece sabahlara kadar durmaksızın bu davaya mücadele ettik. Ve demin dediğim gibi inanın aday olmam olmamam önemli değil. Boynumda bir vebal vardı. Dedim ki bu dönem bu kadar birikim yaptın, bu kadar tecrübe edindin, bu kadar ikili ilişkiler yarattın. Bu dönem vebal senin sırtında. Eğer bize görev verilirse bugüne kadar yaptığımız ve bugüne kadar kurduğumuz ilişkilerle salı pazarını nasıl götürebiliriz çabasını içine girer, devam ederiz. Verilmezse davamızın her zaman neferi olarak yolumuza devam ederiz. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah'ım ilçemize, partimize, şahsımıza, hepimize hayırlısı nasılsa onu nasip etsin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yolumuz uzun. Daha çok muhabbetler, sohbetler edeceğiz. Dediğim gibi çok çok çalışmaları el birliğince yapacağız.
Tabii tabii almıyorlar.